Merhaba, ben İlker Akantar. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Xiaomi'nin wowstick 1F 69 model otomatik tornavidasını inceleyeceğim. Ben uzun zamandır bu tür bir şey istiyordum ama bütçe meselesi, para ayıramıyordum maalesef. Ki zamanında çok çok daha ucuzdu ben istediğimde. Ama dedim ki analog tornavidalarla idare ediyoruz. Bütçeyi başka yerlerde kullanalım. En sonunda canıma tak etti. Çünkü çok daha fazla cihazla uğraşmaya başladım. Her defasında elle aç sık aç sık, yaşın da getirdiği tembellikle birlikte en sonunda bir tane wowstick sahibi oldum. Piyasada Xiaomi Wowstick'in farklı modelleri var. Hatta farklı markalarda otomatik şarjlı tornavidalar da var. Ben ilk başta Wowstick'i görmüştüm. Wowstick hayalimdi. O yüzden Wowstick'i aldım. Şimdi buradaki 1F modeli 69 ise yanında gelen aksesuar sayısını gösteriyor. Ben bunu daha açmadım tamamıyla. Şöyle bir göz geçirdim. Cihazın hiçbir şeyini açmadım. O yüzden şimdi hep birlikte gelin açalım. İçinden bir adet çalışma pedi geliyor. Screw pad diye geçiyor. Bununla işte işlem yaparken aletinizi ıvırınızı zıvırınızı üzerine koruyorsunuz. Bu şekilde masanın üzerine duruyor. Buradan işlemlerinizi yapıyorsunuz. Çok tatlı olmuş. İnsan daha büyüğünü beklerdi ama <laughs> bunun bile içine konması güzel bir şey. Şöyle bu arada dandik değil. Kalın bir pet ve kalın bir plastik. Ağır da. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi gelin kutuyu hep birlikte tek tek açalım. Şimdi burada bir tane en büyük. Bu arada kutu şu şekilde geliyor önce. Açmadan size göstereyim. Parça parça kutular var. En büyüğünden başlayalım. Evet. Yanlış yerden açıyormuşuz. Açmadığımı söylemiştim size. O kutusu bu. Bakalım. Poşetinden çıkartalım. Bembeyaz bir kutuyla geliyor. Şöyle kenarı koyalım bunu. Şunu da şöyle atalım. Bunu da buraya alalım. Buradan bakalım. Büyük ihtimal parçaları içine tek tek koyacağımız kutu. Kalemlik gibi. Şimdi ilk direkt gözüme çarpan negatifleri söyleyeyim. Kutu yana doğru açılmıyor. İki ayrı parça ve tutacak bir mıknatıslı bir sistem yok. Dezavantajı ne olur? Tutmuyor abi. Yani bu kadar şey yapmışsın. Şunun iki tane ucuna mıknatıs koysan da bunu böyle koyduğumuz zaman düzgün dursa çok güzel olur diye düşünüyorum. Oh, burada bir sürü aparat var. Şöyle çıkartalım. Oo süper. Demagnetize falan var. <laughs> Farklı ebatlarda küçük vidalar koymuşlar.
Bir ayrıca tabii bu vidaları toplayabileceğiniz bir de kavanoz var işlem yaparken koymak için. Bir tane demagnetize ve magnetize adaptör var. Bu ne işe yarıyor? Kullandığınız işte eğer bir mıknatıs varsa onu diğer parçalara zarar vermemesi için demagnetize kısmıyla ovuyorsunuz. Benim bildiğim bu şekilde. Hatam varsa videonun açıklama kısmında mesaj atarak düzeltin lütfen. İşlem bittikten sonra tekrar magnetize edip kullanmaya devam ediyorsunuz. Cihazlarınızın kenarlarını açmak için bir tane küçük parçası var. Çok güzel. Bu tabi daha çok telefoncuların işine yarayacak şeyler. Bir tane vantuz var tutup kaldırmak için. Bu da telefon ekranı. Ve şarj kablosu geliyor. Aha. Type-C. Çok güzel. Type-C ile şarj ediyoruz. Şimdi bunları şöyle kenarı koyalım. 3 tane daha açılacak kutumuz var. Ne yazıyor üzerinde? <laughs> I am a base accessories diyor. Çok iyi. Şöyle. Basit aksesuarlar. Bakalım bu nereden açılıyor? Buradan açılıyor. Oo, bayağı ağır. Oo, güzel. Wowstick'i sabitlemek için ayak. Bunun üzerine takıyorsunuz Wowstick'inizi. 3 tane daha kutu var. 4 tane daha kutu var hatta. I am a Bits Group X1 demiş. Bakalım içinden ne çıkacak. Vay. Bakın her şey ayrı poşetler. Ya ben Xiaomi'nin bu özelliğini seviyorum gerçekten. Ürünlerin kutularını çok güzel yapıyor. Bunun içinde uçlar var. Şöyle bakalım nasıl açıyoruz bunu. Oha, harika. Silikonlu bu arada. Çekiyorsunuz. İstediğiniz ucu alıyorsunuz. Bunlar mıknatıslı uçlar bu arada. Tabi bu şeyi onda da kullanabilirsiniz. Bunu böyle magnetize uca sürttüğünüz zaman bunun üzerindeki mıknatıs özelliği artıyor. Demagnetize uca sürerseniz de diyelim kullandığınız yerde herhangi bir mıknatıstan dolayı zarar görebilecek bir şeyse aynen ucu bu şekilde demagnetize de edebiliyorsunuz. Bunu o amaçla da kullanabilirsiniz. Çok güzel. Ve bunu yerine kaldıralım. Hatta şöyle söyleyeyim. Kutunun üzerinde hangi uçların olduğu yazıyor. Şu şekilde göstereyim. Hangi ucun bulunduğu kutunun üstünde yazıyor. Çok güzel, çok beğendim. Ne yazıyor? Ama bits group çarpı 2 diyor. O 1'di. Bu da diğer yarısı herhalde. Evet. Bu arada 69 parça ama 69 tane uç yok. Yani bütün aksesuarların toplamı 69. Evet, bu da ikinci yarısı. Bu tıpa tarafıymış. Şuradan açacağız. Adamlar yazmış zaten abi açık diye bakın.
Open demiş şurada. Ben gidiyorum tersinden açıyorum. Ya bu zamanla kopabilir belki, bilmiyorum. Evet, tuttuktan sonra şöyle çekmek daha iyi. Ama zaten bir süre sonra zaten bu uçları alıp farklı bir düzene de koyabilirsiniz. Hatta evinizde uçlar varsa buna uyacak kullanabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde. Çok detaylı göstermiyorum. Üzerinde uçlar var. Bu ikinciydi. Bunu da şöyle koyalım. Bu ne? Bu tornavida. Bunu sonra açalım. En son ona bakmak istiyorum. Bu da üçüncü uç sırası. Bu da aynı şekilde. Bunda bak bu çok güzel. Şu en alt kısmında çok daha uzun uçlar var. Kameranın odaklamak zor oluyor. Evet. Bu şekilde gösteriyor. Bu da çok iyi. Ve tornavidamız. Tornavidayı ben bir kere açtım, denedim, baktım çalışıp çalışmadığını kaldırdım sonra. Evet. Karşınızda wowstick. Bu şekilde takıp masanın üstünde kullanabiliyorsunuz. Şarj için şuradaki Type-C üzerinden şarj oluyor. Herhangi bir adaptör yok. Mevcut bir adaptörünüzde kullanabilirsiniz bunu. 5 volt üzerinden şarj olur bu tür cihazlar. O yüzden 5 voltluk herhangi bir telefon adaptörü kullanabilirsiniz. 2 amperin üzerinde adaptör kullanırsanız büyük ihtimal bu hızlı şarj gibi olacaktır. Eğer üzerinde akıllı bir devre yoksa, daha şarj etmedim. Çünkü ben bu tür cihazların önce şarjını bitirip daha sonra şarj etmeyi seviyorum. Burada gördüğünüz gibi ışık da var. Hatta şöyle göstereyim ışığın şiddetini. Yaklaştırdıkça, ki zaten bu şekilde kullanacaksınız. Gayet parlak. Bunun tork gücü de gayet iyi. Sonuçta bununla bir duvar delmeyeceksiniz. Ne bileyim, bunda bir demire bir vida takmayacaksınız. Bu cep telefonu, tablet, notebook. Yani o tür küçük elektronik cihazların üzerindeki küçük vidaları söküp ve açmanız için yarayan bir şey. O yüzden torku da ona göre, bunu tutup da işte Black & Decker'ın bir tornavida setiyle aynı kefeye koymamak lazım. Bunun şarjının ne kadar gideceğini bilmiyorum. Ama kullananlardan gördüğüm kadarıyla normal günlük kullanımda bir hafta civarı gittiğini söylemişlerdi. Hatta şunun bir notunda vardı. Ben sanki gördüm çalışmayla şu kadar oluyor diye. Bir saniye hemen bakayım. Evet, kutunun üzerinde ve içindeki şeylerde yazmamış. Ben bu şekilde bir incelemesinde falan okudum bunun. Ama şu şekilde ufak bir şey vereyim. 200 RPM dönüş hızı var motorunun. 0.15 Newton tork gücü var. Bence gayet iyi. Alüminyum kaplama. Pardon, cihazın kendisi alüminyum screwdriver. Uçlarda alloy steel diye geçiyor. Demir diye geçiyor. Toplam 56 tane uç varmış bununla birlikte. Sizin evinizde ya da mevcutta kullandığınız farklı uçlar varsa tabii ki onları da kullanarak Bu sayıyı arttırabilirsiniz. Eğer bu tür bir tornavida merakınız varsa ya da bu tür işte elektronik şeyler çok açıp kapatıyorsunuz. O ince tornavidaların, yani elde kullandığınız tornavidalar bir zaman sonra yormaya başlıyor. Hatta bazı vidalar sıkışmış oluyor. İşte onları açmak için ne kıracak kadar ne de yüklenecek kadar şey yapabiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Tornavida sıkıldığı zaman duruyor mu diye merak edenler olabilir. Şimdi onun testini yapalım. Az önce yaptım, çalışıyor. Bakın döndürüyorum. Parmağımla zorladığım zaman dönmeye devam ediyor. Yani otomatik durma gibi bir şey yok. Motor herhangi bir yüke geldiği zaman durmuyor. Şu şekilde masanın üstünde tatlı bir şekilde duracak bir alet. Ben şu dezavantajı da söyleyeyim. Şarj aletinin buraya takılmasını tercih ederdim. Ve bunu da kablosuz şarj etmesini tercih ederdim. Benim işim bittiği zaman bunu buraya koyduğumda bir yandan da şarj olsun. Ama maalesef ki bunu işimiz bittiği zaman kendimiz kablosunu arkadan takarak şarj etmemiz gerekiyor. Olsun. Bu da bunun ikinci benim gördüğüm eksik tarafı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz Teknoloji Odası'na abone olup videoyu beğenip bir de sosyal medya hesabınızda paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.